Suriye ile ilişkilerin karşılıklı çıkarlar çerçevesinde iyileştirilmesi her iki devletin de faydasına olacaktır. Ama önce kısaca ilişkilerin yakın dönem tarihi sürecini hatırlayalım. Suriye Arap Cumhuriyeti, Türkiye'nin dış politikası ve güvenliği bakımından her zaman önemli bir rol oynamış, ancak Türkiye-Suriye ilişkileri zaman zaman gergin, zaman zaman ise oldukça iyi olmuştur. Bilindiği üzere Mavi Vatan kavramı sadece denizleri değil ülkemizin sahip olduğu tüm akarsular, nehirler, göller ve barajlar gibi birden fazla su zenginliğimizi kapsamaktadır. Özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllardan günümüze kadar olan süreçte Türkiye ve Suriye ilişkilerinin merkezinde bulunan konulardan birinin Mavi Vatan yani su meselesi olduğunu görürüz. Suriye ile aramızda geçmişi yetmişli yıllara kadar dayanan, güvenlik temelli gerilimlerin iç yüzünde de ekseriyetle Fırat ve Dicle nehirleri ile başta olmak üzere Türkiye'nin baraj varlığını artırmayı taahhüt projeleri yer almıştır. Fırat ve Dicle nehirleri üzerindeki Türk egemenliğinden rahatsız olan Suriye, yetmişli yıllarda önce Asala terör örgütü için seksenli yıllarda ise P K K terör örgütü ve onun lider kadrosu için güvenli bir liman haline gelmiş ve bu yapılara adeta kucak açmıştır. Terörü su kaynaklarından daha fazla imtiyaz ve pay elde etmek için bir koz olarak kullanan Suriye ile Türkiye arasındaki ilişkiler, seksenli yıllardan doksanlı yılların sonuna kadar neredeyse savaş noktasına kadar uzanan gerginlikler doğurmuştur. Her ne kadar Fırat sularının yüzde yetmiş sekizinin Türkiye'deki kaynaklardan, yalnızca yüzde yirmisinin Suriye'deki kaynaklardan beslenerek meydana geldiği bilimsel bir olgu olsa da Suriye özellikle Hatay üzerindeki taleplerini de bu su iddiasıyla birleştirerek yetmişli yıllarda Asala, seksenli yıllarda P K K ve on iki Eylül'ün ardından Türkiye'de yasaklanan terör örgütlerine ve onların militan kadrolarına ülkesini açarak ilişkileri oldukça gergin ve düşmanca bir noktaya getirmiştir. bin dokuz yüz seksen ve seksen beş yıllarından itibaren Suriye'deki P K K varlığı Türkiye'yi hedef almaya ve Amanos Dağları üzerinden de ülkemizde terör eylemleri gerçekleştirmeye başlamıştır. Karakaya Barajı'nın dolum döneminde ve ilerleyen yıllarda Atatürk Barajı'nın yapımı sürecinde de Suriye'de eğitim gören P K K militanları buralarda sabotaj eylemleri gerçekleştirmişlerdir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Suriye ve Türkiye arasında suyun paylaşımını ve ortak güvenliğini öngören bir mutabakat imzalanmış fakat bu mutabakat dahi Suriye'nin P K K terörüne olan desteği kesmemesi sebebiyle başarısız olmuştur. Türkiye'nin daha sonra benimsediği etkin savunma diplomasisi bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri teröre adeta üs olan Suriye üzerinde etki yapmış ve yirmi iki Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz Adana Mutabakatı ile Suriye Devleti'nin P K K'ya verdiği destek büyük ölçüde kesilmiş, Şam'da kendisine villa tahsis edilen terörist başı Öcalan ise Suriye'den çıkarılmıştır. İkinci Körfez Savaşı'nın ardından tüm Orta Doğu'da olduğu gibi Suriye'de de dengeler oldukça değişmiştir. P K K terör örgütü, her terör örgütünün yaptığı gibi, kendisini yetiştiren, besleyip büyüten eli de bir akrep gibi sokmuştur. on yedi Ekim iki bin üç tarihinde P K K, Suriye'deki varlığını kuvvetlendirmek ve etki alanını genişletmek amacıyla Partiya Yekitiya Demokrat, Demokratik Birlik Partisi'ni kurmuştur. iki bin üç yılı sonrası gelinen süreçte ise P K K artık Türkiye için ne derece tehlikeli ve bölücü bir terör yapılanmasıysa, Suriye için de aynı derecede bir tehlike ve tehdide dönüşmüştür. Bu süreçte Türkiye ve Suriye arasındaki ilişkiler muazzam ilerleme kaydetmiş ve mükemmel denilecek seviyeye erişmişti. on üç Ekim iki bin dokuzda imzalanan Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Suriye Arap Cumhuriyeti Hükümeti arasında vizenin karşılıklı olarak kaldırılmasına dair anlaşma ile vizeler kaldırılmış ve hatta Türk vatandaşları Suriye'ye kimlikle seyahat etmeye başlamıştı. on dört Ekim iki bin dokuzda Halep'te Türkiye-Suriye Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi birinci Bakanlar Kurulu toplantısı, yani adeta Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yapılmıştı. Toplantı sonrasında iki ülkenin bakanları hep birlikte Halep'ten Öncüpınar'a, Öncüpınar'dan Gaziantep'e gelmiş ve yaklaşık iki saat süren yolculuk boyunca her bakan kendi mevkidaşı ile bir otomobilde birlikte seyahat etmişlerdi. Suriye Devlet Başkanı Yardımcısı Vekili Türkmani de o gün yaptığı açıklamasında, tarihi bir gün yaşadıklarını, İşbirliği Konseyi'nin kurulmasına karar verilmesinden hemen sonra yürürlüğe girmesinden son derece mutlu olduğunu, görüşmelerin ekonomi, güvenlik, savunma, sağlık ve çevre gibi alanlarda işbirliğinin gelişmesine katkıda bulunacağını kaydetmişti. Zamanın İçişleri Bakanı Beşir Atalay ise terör örgütüne karşı işbirliği ile ilgili bir soru üzerine bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Suriye ile Adana Mutabakatı, iki bin bir yılında da bir anlaşma imzalandığını, iki ülke arasındaki bu sürecin yürümekte olduğunu, Suriye tarafının bu konuda çok hassas davrandığını, hem bilgi alışverişi hem de terör unsurlarına dönük işbirliğinde Türkiye'ye yardımcı olduğunu, Suriye'nin iki bin üç yılından bu yana Türkiye'ye iade ettiği terör örgütü mensubu sayısının yüz yirmi iki olduğunu, bunların yetmiş yedisinin P K K terör örgütü mensubu olduğunu söylemişti. Suriye İçişleri Bakanı da terörle mücadelede Türkiye ile sürekli işbirliği kanalları bulunduğunu, düzenli şekilde bilgi alışverişinde bulunduklarını ifade etmişti. Zamanın Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül de askeri alandaki işbirliğine ilişkin soru üzerine, iki ülke arasında imzalanan anlaşmaların her türlü temas ve çalışma için hukuki zemin sağladığını, Ekim ayı sonuna doğru temas gruplarının devreye gireceğini ve üç ayrı çalışma yapılacağını belirterek, bu grupların kendi alanlarında çalışma yapacaklarını, savunma sanayi alanında bugüne kadar gelinen noktanın daha ilerisine gidilmesini umduklarını da belirtmişti. yirmi iki Aralık iki bin dokuzda iki ülke Ulaştırma Bakanları Gaziantep-Halep Demiryolu hattının açılışını yapmışlardı. yirmi üç Aralık iki bin dokuzda iki ülke Cumhurbaşkanları Şam'da bir araya gelmişler ve karşılıklı dostça, övgü dolu konuşmalarda bulunmuşlardı. Kısa dönem içerisinde elektrik, petrol ve doğal gaz alanı da dahil olmak üzere elli bir anlaşma imzalanmıştı. İşte bu iyi ilişkiler maalesef iki bin on bir yılında oldukça kötü bir şekilde bozuldu. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı resmi sitesinde yer alan ifadeye göre bu bozulmanın nedeni kısaca şöyle. Suriye'de iki bin on bir yılı Mart ayında başlayan halk hareketi büyük bir ihtilafa dönüşmüş. Söz konusu gelişmeler Suriye başta olmak üzere bölgesel güvenlik ve istikrarı yakından etkilemiştir. Devamı sitede mevcuttur.
Türkiye ve Suriye arasındaki ilişkilerin bozulmasının nedenleri ve sonuçları hemen herkesin malumudur. Bunu okuyucularımın takdirine bırakıyorum. Ancak Suriye ile ilişkilerimizin bozulmasının sonuçları Türkiye açısından hiç de iyi olmamış ve başta milyonlarca sığınmacı akını, terör odaklarının güçlenmesi olmak üzere ülkemiz açısından ağır sonuçları olmuştur. Türk toprağı olan Süleyman Şah Türbesi terk edilmiş, kabir Türkiye'ye getirilmek zorunda kalınmıştır. Suriye ile ilişkilerimizin karşılıklı çıkar dengesi çerçevesinde iyileştirilmesi, çok boyutlu işbirliği zemininin oluşturulması ve geliştirilmesi Türkiye açısından faydalı ve önemlidir. Ancak ilişkiler düzeltilirken amiyane tabiriyle Suriye'den çırak çıkmamak gereklidir. Devletimizin güvenliğine dair gerekli kazanımlar mutlaka elde edilmelidir. Suriyeli Türkmenlerin Türkiye için özel konumu olduğu daima ön planda tutulmalı ve ifade edilmelidir. Suriye'nin asli kurucularından olan Türkmenlerin can ve mal güvenliğinin yanı sıra, Suriye'nin geleceğinde hak ettikleri yeri alabilmeleri garanti altına alınmalıdır. Evet, zararın neresinden dönsek kârdır ve Suriye ile ilişkilerin karşılıklı saygı ve çıkarlara uygun şekilde düzeltilmesi Türkiye'nin ve Suriye'nin faydasınadır fakat şehit ve gazilerimizin kanları da unutulmamalıdır. Bu bakımdan en azından Suriye'den Türkiye'ye tehdit oluşturan hiçbir oluşuma terör ya da başka izin vermeme garantisinin alınması, Türkmenlerin haklarının ve yönetimde yer almasının garanti altına alınması ve Türkiye'nin bu konuda garantör kabul edilmesi, sığınmacıların geri dönüşlerinin, can ve mal güvenliğinin sağlanması, Türkiye sınırı boyunca belirlenecek bir derinliğe kadar alanın birlikte yönetimi konusunda mutabakat sağlanması gerekir düşünüyorum. Velhasıl aksi takdirde Suriye'den çırak çıkmanın da vebali ağır olur.